Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşkın gözyaşları, yani diğer adıyla gözyaşı çiçeğinin bakımından ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Bu arkadaşlar sukulent tipi bir bitkidir. Sukulent tipi bir bitki olduğu için de bünyesinde su barındırır ve fazla suyu sevmez. Bakımı kolaydır, yayılmacı bir türdür. Mesela bir kere ektiğiniz zaman ondan bir daha kurtuluşunuz olmuyor. Çünkü üzerindeki gözyaşları sayesinde hemen size şöyle göstereyim. Bunlar kendi kendine toprağa düşüp çoğalabiliyor ve bu şekilde ağaç oluyor. Toprak ayırt etmez arkadaşlar. Önemli olan bünyesinde fazla suyu tutmayan bir toprak olması. Gibi fazla suyu sevmiyor. Saksının özellikle alt deliğinde, hemen göstereyim size. Alt deliklerindeki drenajları iyi olması gerekiyor. Yani üstten suyu koyduğunuz zaman alttan suyunun iyice akıp gitmesi gerekiyor. Hem iç hem de dış mekanda yetiştirilebilir. Ancak dış mekanda daha hızlı ve sağlıklı büyüyeceği için dış mekanda yetiştirmeniz daha uygun olur. Gözyaşı çiçeği arkadaşlar ne kadar iyi bakılırsa yaprak kenarlarında oluşan minik gözyaşlarının sayısı da o kadar artar. Bu şekilde etrafı dolar. Şu an bunun gözyaşları yok. Bu şekilde aldım ben bunları. Toprağı kurudukça arkadaşlar sulanmalıdır. Yani fazla sulama çünkü kök çürümesine meydana getirir. Bir de sularken yapraklarının üstünden sulamayı değil de toprağı sulamaya özen gösterin. Mesela bunu sulayacağım zaman bu üstten suyu dökmeyelim de şu kenarlarından sulamaya, yani sadece toprağını sulamaya dikkat edin. Güneşli aydınlık bir yerde bakılması daha uygundur. Fazla güneş aldıklarında ise yapraklarında yanıklar oluşabiliyor. Doğrudan güneş ışığından bu nedenle koruyun. Az güneş aldıklarında ise güneşe ulaşabilmek için boyları çok fazla uzar. Bitki zayıf ve güçsüz olur. Bu şekildeki örnek gibi arkadaşlar. Bunun boyu fazla uzamış. Herhalde biraz da güneş görmüş. Çünkü şu alt dalları hep böyle yanmış gibiydi. Ben onları döktüm. Yeni filizler üst tarafından çıkmaya başladı bu şekilde. Hava almayı seven bir bitkidir. Çiçeği hava alabileceği bir yerde büyütmelisiniz. Yani esinti olan, dediğim gibi dış mekanda daha hızlı, daha güzel büyüyebiliyor. Açık alanları sevse de kış şartlarına ve soğuk havaya dayanıklı değildir bunlar. En fazla -2 dereceye soğuğa dayanabiliyor. Bu nedenle kış aylarında iç mekanda olmak daha iyidir gözyaşı çiçeğimiz için. Önemli bir bilgi daha vereceğim sizlere arkadaşlar. Gözyaşı çiçeğinin size de gösterdiğim gibi yaprak kenarlarında oluşan minik filizler zehirlidir arkadaşlar. Pek öldürücü etkiye sahip olmasa da sizi 1-2 gün hastanede yatırabilir bu küçücük minnacık gözyaşlarımız. Bu nedenle çocukları ve hayvanları bu minik filizlerden uzak tutmamız gerekiyor. Diğer bitki türlerini de tabii ki çocuk ve hayvanlardan yine uzak tutun. Gördüğünüz gibi yeşil, pembe ve mavi renkleri vardır bu gözyaşı çiçeğinin. Burada yeşil örneği var. Profilde resmini koyacağım. Bunlar da pembe gözyaşı ama şu an gözyaşlarını açmadılar. Bu da mavi gözyaşı sanırım. Bunu yeni aldım çünkü bunları. Farklı farklı renkleri vardır. En ilgi çeken rengi umarım bu mavisidir. Çünkü yeni aldığım için bilmiyorum ben de. Grimsi mavi renk tonuna sahip olan gözyaşları en güzel olanı halk arasında. Onun adı da mavi Echeveria ismiyle biliniyor. Şu kenarları bunun pembe, böyle yeşil. Bunun da böyle mavimsi, grimsi, çok güzel böyle nazar boncuğuna benzer bir gözyaşları çıkıyor bu çiçeğimizin de. Dikkat etmemiz gereken diğer bir konu da arkadaşlar, zaman zaman bozulan yapraklarını ayıklamamız. Çünkü bu bitki yapraklarının ıslak olmasından hoşlanmıyor. Demin de dediğim gibi yapraklarından değil toprağından ıslatmaya, sulamaya çalışın bu bitkiyi. Çünkü yapraklarına yağmur suyu veya ıslattığınız su derse, buraya değmiş, silelim hemen. Eğer yapraklarına değerse böyle buruş buruş, mesela şuraya değmiş, dikkat edememişim. Mesela burada da siz görün, bozulmalar meydana gelmiş. Bunu hemen alalım. Bunu kopardık. Gördüğünüz gibi buruş buruş olmuş. Yani eski formunu kaybetmiş. Bu nedenle topraktan sulamaya dikkat edelim çiçeğimizi. Bozulan yaprakları da ayıklayalım. Çünkü bu yapraklar onun daha çok uzamasına engel oluyor. Mesela şurada yeni filizler var. Bunların büyümesine engel oluyor. Yani boşu boşuna zaman kaybı gibi düşünün. Mesela şuradan üst tarafından tomurcuklar çıkmaya başlamış. Şöyle göstereyim size. Evet, tepesinde. Bu şekilde kenar yapraklarının her birinde tomurcuklar meydana gelecek. Çoğaltılması arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hibrit bir tür değildir zaten. Kendi kendini sukulent türü olduğu için sukulent yaprağından nasıl ki yaprağını koparıp toprağa ektiğimiz zaman çoğalabiliyorsa veya kendi doğada yani kendi başına yaprağa düşüp çoğalabiliyorsa bu da ot türdendir. Mesela şunu Sizler için özellikle aldım. Hem formu bozulmuş hem de şurada görün diye. Ne olmuş? Bunun yaprakları arkadaşlar, yani gözyaşları dökülmüş saksımızın dibine. Burada yeni yeni filizlenmeye, büyümeye başlamış. Yani çoğaltılması kendi kendine oluyor. Hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Mesela ben bunu buraya ekmiştim. Buraya bakın. Bu kenarlarında görünüyor mu? Kenarlarından küçük küçük fideler, gözyaşları büyümeye, ağaç olmaya başlıyor. Zaten kendi küçücük bir ağaç gibi kenarlarından da büyümeye başlamış. Burada da daha önce alıp yaprağını toprağa ektiğim dalları göstereyim size. Bunu gösterdim. Burada da bir tane var. Bunlar değişik değişik gözyaşları türleri. Bu şekilde arkadaşlar büyümüş. Özellikle şunu size göstermek istiyorum. Bu şekilde koyarsanız köklerinden, gördüğünüz gibi köklerinden uzayacak. <laughs> Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi kök salmış. Yaprağın üstündeyken yaprağı da kök salmış ayrıca. Bunu doğrudan size şu şekilde göstereyim. Doğrudan normal bir saksının üzerine şu kökleri toprağa değecek şekilde koyarsanız bu buradan zamanla yaprak sukulent usulü gibi, mesela sukulentte yaprak, anne yaprak kuruyup gider ve yavrusu büyürdü. Aynı o türden düşünün. Bu yaprak kuruduğu zaman bu buradan fide olarak gözyaşları çiçeği olarak devam edecek. Mesela bunları da göstereyim size. Bunların kökü de gördüğünüz gibi köklenmiş. Buradan da hafif kökler çıkarmış. Bunu da aynı şekilde böyle bir saksıya, ben şu an saksı bulamadığım için böyle bir kaba koyuyorum. Bunu da bu şekilde koyduğunuz zaman oradan büyümeye devam edecektir. Bunlarda daha köklenme yok. Bunu çıkarayım size. Bunda kök oluşumu meydana gelmemiş. Sadece gözyaşları ve gözyaşlarının kökleri meydana gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar gözyaşı çiçeğimizin çoğaltımı, bakımı. Herhangi merak ettiğiniz bir şey olursa tekrardan bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi bakımı kolaydır. Hiç zahmet etmeyin. Çoğaltmasına falan. Kendi kendine çoğalıp büyüyen bir çiçeğimizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.